Anlatayım hemen çekiyorum da bir saniye.
Evet bu, bu ürünümüz yeni geldi arkadaş. Ee, bir anlatır mısın bunun özelliği nedir?
Kapasitif bir sensör.
Hı hı.
Elimizi görüyor. Tahtayı görmüyor. Elimizi tahtanın altından koyduğumuz zaman
Ha, IFM'in yeni ürünü mü bu yoksa daha önce var mıydı?
yeni çıkan bir ürün.
Evet. Elimizde mevcuttur. Ee, isteyen başka özelliği var mı?
Yok bu kadar. NO NC ayarlanabilir.
Yani hı, çok güzel görünmüş. Arkadaşlara tavsiyemiz. İsteyen olursa ulaşabilirler Watel Otomasyon'a. Şahane bir ürün. Teşekkür Ka- Kaç milimden algılıyor dediniz siz buna? Yani mesafe y- 20 milim 20 milim oluyor değil mi?
Yani bu tahtanın mesafesi bakalım
Selamünaleyküm hayırlı işler.
20 milim.
20 milimden rahatlıkla evet.
20 milimin altına elimi direkt görüyorum.
Gayet güzel bir şey. Yeni ürünümüz. Tamamdır. Teşekkürler. Kolay gelsin.